Bir tehdit değildir abi. Aksine tehdit falan değildir abi. Bu şudur. Başarılı olmak zorundasın. Olamıyor musun? Gitmek zorundasın. Daha iyi yapacaklara bırakmak zorundasın. Ya hep anlatıyoruz. Ben sıkıldım artık. Örnek de vermeyeyim. Bazıları, bir tanesi var. Beni de Twitter'da bloklamış. Şey demiş ya, babası başkanlık yaptı ya kulübün sahibi zannediyor. Haşa! Biz Fenerbahçe'yi kulübün sahibi değil, biz Fenerbahçe'nin kapısında kuluyuz. Fenerbahçe'nin sahibi taraftar diyorum ben. Taraftara sesini, taraftara kulağını kapayanlar kendini Fenerbahçe'nin sahibi zannediyorlar. O arkadaş iyi duysun bunları. Fenerbahçe'yi eleştirmekle Fenerbahçe başkanına hakaret etmek arasında dağlar kadar fark var. Benim ağzımdan bugüne kadar ne sayın başkanla ne sayın yöneticilerimizden bir tanesiyle alakalı hakaret duyamazsınız. Ne bakkal derim ne hayvanat bahçesi diye örnekler veririm. Herkes bir silkelensin, kendine gelsin, bayram öncesi iyidir.
Bu arada Ali Koç'a destek verdiğin için Ali Koç'a destek verdiğin için bir hayli hakaret edildiğini biliyorum ben.
İmza konusu Efendim? Fenerbahçe, sen bana maça gitme diyordun bir ara ya. Abi sana tepki olur, işler kötü gidiyor, sana tepki. Ya bak, doğrunun yanında duracağımızı hep söyledik. Geçen sene de söyledik. Sen dedin bana abi senin imzan bu sene verdiğin oy kaç senelik? Ben sana dedim ki bir yıllık ben verdim oyu kardeşim. Ben bu sezon şampiyon olamıyorsam Fenerbahçe seneye kongre istiyorum dedim. Bu kadar net. Ben hiç olduğum yerden, şimdi onlar benim olduğum yerden saptığımı zannediyorlar. Ben olduğum yerden hiç sapmadım ki. Hep aynı yerdeyim. Benim ağzımdan ne çıkıyorsa onu yapıyorum. Neyse, kıyaslamak için de söylemiyorum. Bir daha söylüyorum. Fenerbahçe'nin 1907'de kurulmuş, sene 2025. 120 yıla yaklaştığımız bu dönemde Fenerbahçe'nin 7 yılda şampiyon olamadığı bir başkan yok. Bir yönetim tarzı yok.